Fenerbahçe şampiyonluk kutlamalarında bombayı patlattı ve bizlere yeni transferini tanıttı. Bence iyi, yetenekli yani iş yapar, Fener'de iş yapar gibime geliyor. Yıllardır Fenerbahçeliler bizim önümüzü kesiyorlar demişlerdi. Haklılarmış. Artık Fenerbahçe'nin önünü kesmeyi bırakın, önünü açın Fener'ime. Umarım Fenerbahçe'nin yeni transferi faydalı olur ki kişi olarak tercihine saygı duyuyorum. Ve hiçbir şekilde hanımefendiyi incitmek gibi bir maksadım yok. Ama bu bana şeyi hatırlattı. Şunu.
Erkek adamın erkek sevgilisi olur. Ne iş olur? Karı kız da erkek adam.
Bu arada Galatasaray da yeni formalarını tanıttı. Tabi Fenerbahçe'nin transfer bombası kadar olmasa da yeni formalar da epey bir gündem oldu. Bu arada kaleci forması olduğunu iddia ettikleri şöyle bir forma var. Siz ne düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın.